Merhaba arkadaşlar. Tahinli ve salepli bisküvi tadında çıtır çıtır bir kurabiye yapıyorum. Tahinin dibinde kalan koyu kısmı, yağsız kısmı bir çay bardağı zeytinyağı ile açtım. İçerisine 2 yumurta ilave edip karıştırdım. Üzerine bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı buğday nişastası ilave edip tekrar karıştırıyorum. Ve daha sonra içine saf salep ilave ediyorum. Bu kadar. Bu miktar yeterli olacaktır. 1 adet vanilya, 1 çay kaşığı kadar hamur kabartma tozu ve alabildiği kadar un. Ben bir su bardağı kadar un ilavesi yaptım. 7 yemek kaşığı kadar. Yavaş yavaş unları karıştırarak harcımı yoğurmaya devam ediyorum. Kıvamı bu şekilde oldu. Daha sonra hamurumuza şekil veriyoruz. Ben çok tatlı sevmediğim için pudra şekerini bir çay bardağı ekledim. Siz tatlı seviyorsanız bir su bardağı da yapabilirsiniz. Çünkü bu çok tatlı olmuyor. Üzerine süslemek için de yarım paket bitter çikolata eritiyorum. Ve 10 dakika 12 dakika kadar 175 derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyorum. Ve eritmiş olduğum çikolatalarla süslüyorum. Afiyet olsun.